Aquajet e, yüksek basınçlı su raspası ve iskele kurum söküm işleri yap- yapıyor. E, dört tane su raspası makinemiz var. Üç tanesi iki bin beş yüz bar, e, bir tanesi bin beş yüz bar gücünde. E, raspalar ikiye ayrılıyor. Bir grid raspası, bir su jeti raspası vardır. E, bizim yaptığımız su jeti raspası e, daha çevrecidir. Bunlar yüzey hazırlık e, yöntemleridir. Boyanın daha dayanıklı olarak yüzeyde kalmasını sağlar. Su raspası çevreci bir raspadır. İş sağlığı ve güvenliği açısından çok e, daha iyidir grid raspasından. Ama çok e, yüksek giderleri var su raspasının. E, makinelerin amortismanı çok pahalı, yedek parçaları çok pahalı. Hep yurt dışından getirtmek zorundayız makinelerin parçalarını. Ama yarışmaya çalışıyoruz grid raspasıyla. Daha çevreci olduğu için bazı gemiler tercih ediyorlar bizi. Tersaneler tercih etmeye çalışıyor. Daha az temizlik işi çıktığı için sonrasında. Her zaman şöyle bir söylenti vardır. Hep değişeceğini, hani gridin artık kalkacağına, iş sağlığı ve güvenliği açısından su raspasının geleceğini ama hani çok inandırıcı değil çünkü daha yavaş, daha pahalı bir yöntem. Ben inşaat mühendisiyim, inşaat ve jeoloji mühendisiyim. Ben e, Kıran Tersanesi'ne, e, Kıran Tersanesi'nin havuzunun rıhtımının inşaatını yapmak için bu sektöre girdim. E, Daha sonra sektörde kaldım. on senedir bu sektörde çalışıyorum. Zorlukları tabii ki var çünkü çok, çok erkek egemen bir sektör ve bu sektöre kendimi hani kabul ettirmem ilk başta kolay olmadı ama kabul ettirdikten sonra da avantajlarını yaşamaya başladım. Çünkü insanlar hani e, bu sektörde bayan olduğum için daha fazla saygı duyuyorlar. Daha güvenilir buluyorlar muhtemelen beni. Ama tabii kendimi kabul ettirene kadar biraz sıkıntılar yaşadım ilk, ilk, ilk birkaç sene. Ama alıştım. Onlar da bana alıştı. Ben de sektöre alıştım. İlk başlarda işte böyle o zamanlar mühendislik yapıyordum sadece. İşte tulum giyiyorum, baret giyiyorum, işte gemiye çıkıyorum, gemiden iniyorum. Ya bunun sıkıntısını yaşadım tabii ilk başta. Hani benden büyük insanların, benden daha e, dar görüşlü insanların benden talimat alarak bir şey yapmaları zorlarına gitti muhtemelen. Bu, bu tarz hani sıkıntılar yaşadık yani. Onlar da alıştı, ben de onlara alıştım artık böyle abla kardeş gibiyiz sektörde. Kadınlar bu sektörü pek tercih etmiyor çünkü ortam çok pis, her yerde raspa tozu, e, gemiler pis, çok sıcak, e, sürekli tanklara girip çıkılması gerekiyor, e, tırmanmalı, e, işte böyle çok action'lı bir iş yani. Hani kadınlar pek tercih etmiyor bu sebepten dolayı. Sadece iş sağlığı ve güvenliği e, mühendisi olarak e, çok kadın var yani sektörde. E, bu sektöre ilk başladığım yıllarda e, Kıran Tersanesi'nde e, rıhtım inşaatında mühendislik yapıyordum. Her şeyi bitirdik, e, borularımızı çaktık, üstüne betonu koyduk ama sabah bir geldik, iskelemiz çökmüş. Ortadan böyle ikiye e, kıvrılmış, çökmüş. Geldim başına saatlerce oturdum, ağladım. Tabii bütün gelen geçen herkes kimisi teselli ediyor, kimisi bana gülüyor halime. E, ama e, patronum gelip iskeleye bakmadı bile, hani çözeceğimizi biliyordu. Neyse bir şekilde tabii ki de İşte mühendislik firmalarından yardım alarak hallettik, çözdük. Bu da benim için büyük bir tecrübe oldu. Hani eskisi artık hiç bir problemde ağlamıyorum. Çünkü biz buraya problem çözmek için bu sektördeyiz. Yani işimiz bu. Problem olacak tabii ki ve biz de çözeceğiz. Bunun için buradayız.